Hepinize selam dostlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle Rusya serimize ilk bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağız? Çok önceden atalarımızın gerçekleştirdiği bir olay olan Sovyetler Birliği'ni kuracağız arkadaşlar. Böyle birçok toprak bize gerekiyor. Sovyetler Birliği'ni kurduktan sonra arkadaşlar İskandinavya adalarına, Polonya ve Balkanlardaki, Balkanlardaki ülkelere komünist yığacağız ve bizim vasallımız, bizim müttefiğimiz olanları kendi kendimize alacağız. Düşmanlarımızı da yerin dibine sokacağız. Nüfus artışına şöyle üç vereceğim. Hatta dört vereyim. Bu ikisine dört vereyim. Hatta altı vereyim abi. Bunlar önemli şeyler. Vergine dört veriyorum. Üretim gelirine dört verdim. Yönetime beş vereceğim. Hatta altı vereyim ona da. Ordu bakımı on olsun. Ee, kalanları da araştırmaya basıyorum ve tablomuzu ayarladık mı? Tablomuzu da ayarladık. Evet, geçelim bakalım. Ee, Almanlar, Almanlar ne gidiyor? Almanlar demokrat kalmayı tercih etmiş. Güzel abi. Bu arada sıralamaya baktığımızda üçüncü sıradayız. iki, iki Çin, bir Amerika Birleşik Devletleri. Amerika iç savaş yaşayacak mı? Bakalım. Sanırım yaşım, yaşamayacak. Öyle gözüküyor şu an. Ne faşist olmuş ne de başka bir şey, demokrat devam ediyor. Biz şu anda demokrasi olarak gözüküyoruz. Eğer arkadaşlar Rus İmparatorluğu serisi de istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Onu da yapabilirim. Şu anlık e, Sovyetler Birliği daha kulağa hoş geliyor diye Sovyetler Birliği yapmak istedim. Birazcık paramız arttıktan sonra arkadaşlar buradaki e, devletleri hızlıca yok edip kendi topraklarımıza katacağız. Ondan sonra da artık Belarus'tur, yani e, Beyaz Rusya'dır ve Ukrayna'dır. Mol, e, buradaki neydi adını unuttum. Moldova, Gürcistan, Azerbaycan derken videomuz zaten biter. Şimdi şuraya biraz daha asker takviyesi yapacağım. Şöyle hızlıca Estonya'ya savaşı ilan ediyorum. sekiz bin dokuz binde girdik. Çok güzel abi, çok güzel. Gir abi biraz daha. Çok güzel. Evet, Estonya'yı hemencecik topraklarımıza katalım. Şimdi şuradan bir asker alma yapacağım. Sen de buraya geleceksin. Bir kez daha asker alma yapacağım. Hepsini aldıktan sonra asimile işlemlerini yapacağım. Hatta şurada da bir asker basım gerçekleştirelim. Direkt ikisine birden savaş ilan edip hızlıca ikisini de bitirelim bakalım. Yolladım. Evet, bakalım ikisiyle de savaştayız. Hızlıca ilerleyelim abi. Sen de ilerle, sen de ilerle. Şöyle bir asker alma yapıp şuraya atacağım kanalında. <clears throat> Pardon. Evet. Çok güzel. Hızlıca hareketlerimizi hızlıca devam ediyoruz fetihlerimize. Yollayalım bakalım askerlerimizi. iki yüz askerimiz kaldı. Evet, ilk başarısız saldırımızı Rusya'yla gerçekleştirdik bakalım ne yazık ki. Burada atalım bakalım. Evet, kırk dokuz orduya yayılmaya çalıştı. Ne yazık ki yayılamadı. Toplayalım bakalım kendimiz topraklarımızı. Daha çok böyle video istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğeni unutmayın. Unutmayın, gerçekten beğeni ve yorum beni çok mutlu ediyor. Hem de desteklemiş oluyor. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın abi. Onu da söyleyeyim. Ee, sonradan pişman olursunuz diyeyim. Şimdi hızlıca buradaki asimile işlemleri başlatalım. Ondan sonra da Belarus'a, yani Beyaz Rusya'ya gireceğiz bakalım.
Sonra Ukrayna, Moldova, Gürcistan ve Azerbaycan, Ermenistan aldıktan sonra bir sonrakilerde artık diğer bölüme kalır ve Çin'le bir savaş yapmak istemiyorum. İkimiz de komünist dostuz çünkü yani neden savaşalım ki? Hatta müttefik de olabiliriz. Evet, müttefik de olabiliriz kendileriyle. İyi ilişki geliştirmek gerekiyor abi bunlarla. Şöyle bir saldırmazlık paktı imzalasam çok güzel. Ki şu anda savaşamayız. Ya aslında savaşırız, hani şunları topladıktan sonra kesin savaşırız da. Şu anlık gerek yok abi. üç puan gelmiş. üç teknoloji puanımız gelmiş. Ee, biraz daha biriksin. Biraz daha biriksin. dört tane oldu mu? Oldu. Nereye verelim? Yönetim bir on yapalım artık abi. Zamanı geldi. Şöyle istihdam edilebilir nüfus diyorum. on bir bin asker nedir be? Eh Sovyetler, eh Rusya. Daha Sovyetler olamadık ne yazık ki. Daha komünist değiliz. Daha Doğu'nun ayısı değiliz. Hepsini yollayalım abi. Başkentimiz Moskova'ya. Gidin bakalım beyler. Gidin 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 gidin. Stalin abinin izinden hızlıca devam edeceğiz bakalım. Bunlar tabii ki Belarus'a ve Ukrayna'ya çok fazla gelecektir ama ben her zaman dediğim gibi önlemimi alırım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Her yere on bin gidiyor demek ki. Yollayalım bakalım on bin on bin asker. Hızlıca yolluyorum. beş bin kaldı. Evet. Bir yere yanlış yaptık sanırım. Bakacağım abi. Burayı bin attık. Şuraya bir dokuz bin takviye. Evet, geçelim turlarımızı hızlı bir şekilde. Yok. Evet, Ukrayna dost ilişki geliştirmesi için bütün sınırlarını görebiliyoruz. Evet, hızlıca Beyaz Rusya'ya da Belarus'a da savaşı ilan edelim bakalım. Çok güzel böldüm onu. Yeterli olacaktır bu arada dediğim gibi ama ben tam kesin sonuç istediğim için böyle bir şeye kalkışıyorum. Siz isterseniz de iki yüz, yani iki bin, üç binlik orduya da kolayca alabilirsiniz. Sadece şu başkentte biraz zorluk yaşarsınız. Onun dışında sıkıntı olmaz. Evet. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şöyle şu tarafları da atıyorum ki hızlıca yapalım abi işimizi. Çok güzel, çok iyi ilerledik. bir milyon ekonomiye ulaştık mı? dokuz yüz doksan dört bin ekonomiye ulaştık şu anda. Ta oradan dolanacağım yani. Peki abi, ben seni rahat bırakıyorum. İstediğin yere git yani. Başka hiçbir şey demiyorum. Başka gerçekten hiçbir şey demiyorum. Oo, bu da komünist olmuş. Güzel. Komünistler yayılıyor. Ee, Çin'le ne alemdeyiz? Eksi otuz. Evet, eksi almış. Şöyle bir taktik vereyim arkadaşlar. Mesela Çin'le siz ilişki geliştirmek istiyorsanız küçük bir devlete ona savaş ilan ettiriyorsunuz ve siz ona savaş ilan ettiğinde ilişkiniz artıyor. Mesela örnek göstereyim abi. Ben mesela Çin'le ilişki geliştirmek istiyorum değil mi? Bhutan'a diyorum ki abi bak sen Çin'e savaş ilan et diyorum. Şu kadar altın vereceğim diyor. Ediyor. Ben de ondan sonra bunu ilan ediyorum ve eksi beş gördüğünüz gibi çok da kolay artık bu ilişki geliştirme. Da bunu hep yapmayacağız abi. Ee, gerektiği durumlarda yapacağız. Hadi artık bir boğazlardan geçemedin dostum, hadi ya. Evet, koronavirüs mü o? Oo, koronavirüs de başlamış burada. Bizim burada da mı toprağımız var? Yok, biz şeyden geldik değil mi? Hastalıklardan geldik buraya doğru. Hadi abi. Heh, sonunda. Evet. Nazi Almanyası mı? Nazi Almanyası olmuş. Peki abi. Ee, tamam, sıkıntı yok abi. Şöyle hızlı bir şekilde savaş ilan ediyorum kendilerine. Çetin bir harp olması dileğiyle abim. Ee, şöyle yapacağım. Sen buraya, sen buraya, sen buraya. Tamamdır, herhalde yeterli olacaktır bu arada Ukrayna için bile çok fazla. Ancak dediğim gibi önlemimizi alalım bakalım. Çok güzel, hızlıca ilerleyelim abi. Kiev'e girdik zaten. Bitti abi savaş yani. Bu arada Kiev'e girdik derken Discord sunucumuzda yakında birçok şey gelecek arkadaşlar. Sizlerle birlikte oynamam için sizlerle birlikte oynamak için etkinlikler yapacağız. Discord sunucumuzda katılabilirsiniz. Açıklama kısmında linki mevcut. Nedir bu etkinlikler? Birlikte arkadaşlar belirli gün ve belirli saatlerde toplanacağız. Hearts of Iron dört, Valorant gibi oyunlar oynayacağız hep beraber. Belki video çekme şansım da olur. Özellikle Hearts of Iron dört videosu ben de çekmeyi çok istiyorum. Özellikle multiplayer falan. Onları gerçekten çok istiyorum. Umarım ki e, katılırsınız abi. Şöyle hemen yığıyorum bu Moldova sınırına, değil mi? Burası gerekiyor mu? Burası için gerekiyorsa kesin burası için de gerekiyordur. Aynen öyle. Biz Polonya'ya da her türlü Polonya'ya da her türlü savaşı ilan edelim ki Alman kapmasın onu. Alman'ın şu an yedi yüz on sekiz bin ekonomisi var. Bizim bir milyon iki yüz bine ulaştı bile. bir milyon yüz bine. Moldova ile savaş ilan ediyorum. Çok yayılmacı ilerliyoruz ama Rus İmparatorluğu'nu hızlıca kuracağız. Pardon, şu Sovyetler Birliği'ni hızlıca kuracağız. Buradaki orduyu da hızlıca toplayalım. Artık bir asimile işlemlerini yapalım, yoksa isyanlar çıkacak abi. Elista'ya gönderiyorum askerlerimi. Biz de bu sırada artık asimile işlemlere başlayalım dediğim gibi, yoksa bölüneceğiz abi. Ya demokrat olacağız ya Sovyetler diye bölecekler bizi ortadan ikiye abi. Hızlıca gidelim bakalım. Ne gitmesi? Hızlıca asimile edelim. Puanım bitmiş. Çok güzel. Şimdi bir, bir, iki, üç, dört, beş. Her yere on K gidiyor yine yani.
Çok güzel. Burada da yedi bin altı yüzlük bir askerimiz var. Gürcistan'a savaş ilan edelim. Ki buradaki askerimiz gitsin abi buraya. İnşallah böleceğim. Tamamdır. elli iki askerle saldırıyor. Yazık lan. Çok üzüldüm şu an. Sen ne alemdesin? Eksi üç abi. Çin. Çin, Çan, Çin, Çon. Eksi on beş. Şey, eksi beş. Güzel. Çin'le müttefik olabiliriz. Veya savaşarak da onu müttefik yapabiliriz. Bildiğiniz üzere vasaldan sonradan salabiliriz. Gürcistan'da hızlıca topraklarımıza kattık ve burada e, Kafkaslar'da son iki devlet kaldı abim. Şöyle ben Azerbaycan'da, şey, Ermenistan'da girmek istiyorum. Sovyetler Birliği kurduktan sonra belki Azerbaycan'ı serbest bırakabiliriz. Söz vermeyeyim ama şimdi. Güzel. Ermenistan'da hızlı bir şekilde aldık. Hatta Ermenistan'ı da şöyle, e, Azerbaycan'ı da şöyle alalım. Şurada askerlerimi basıyorum abi. Hızlı bir şekilde. Çok güzel nüfusa sahibiz bu topraklarımız. Gerçekten bereketli topraklar. Şuna bak abi, beş bin asker nedir ya? Almanlarla kesin bir savaş harp eyleyeceğiz zaten, orası kesin. Her e, şeyde olduğu gibi bir de faşist gidiyorlar abi, bizim sevmediğimiz ideoloji biliyorsunuz. Biz komünistler olarak faşistlerden ve emperyalistlerden nefret ederiz abi. Hele şu demokratlar yok mu abi? İyi yani. Türkiye'nin bizim tarafımızda yer alması gerçekten çok hoşuma gitti açıkçası ve Çin de aynı şekilde dostumuz. Saldırmazlık paktı bile şöyle bize ilişki atsın diye alma armağan göndereceğim ki hani gözümüz o altın falan hani olsun. Şimdi rastgele atıyorum abi. Hiç sıkıntı yok. Şöyle attım gitti bakalım. Evet, Azerbaycan'da savaş ilan edelim bakalım. Buraya çok asker basmışız ve maşallah. Dur, buraya gitmiyor mu? Şöyle yap o zaman. Hı. Tamamdır. Bakü'ye girdik. Burası da bitti. Ve İran'la kesinlikle bir savaşımız olacak. Oradaki petrollere falan diyormuşum. Oradaki petrollere ihtiyacımız var diyormuşum. Ki Bakü'de de çok fazla petrol var. Şöyle toplayalım askerlerimizi. doksan beş bin az doksan beş bin orduyla Moskova'ya geri dönüyoruz. Bakalım asimile işlemleri ne alemde. Tabii ki buraları yeni aldığımız için hızlıca asimile edelim bakalım. İngiltere artı atmış. Atsın abi. Sıkıntı yok. Evet. Neresi kaldı? Eksi kırk iki. Şöyle bakıyorum. Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan. Bunları Çin almaması gerekiyor. Bu yüzden hızlıca savaş ilan edelim bence bunlara. Veya bir sonraki bölümü bekleyelim. Videomu bakıyorum on iki dakika olmuş. on iki dakika olduysa abi artık bize de yavaştan kapatmak düşer videoyu. Fazla sıkmak istemiyorum size. Şöyle çok azıcık daha asimile işlemleri gerekiyormuş. Burada Çin'le ne alemdeyiz? Artı yirmi altı olmuş. İttifak teklif etsek kabul edilme olasılığı çok yüksek. Birazcık ilişki kasalım o zaman bu, e, Çin'le.
Yani buraları da almaz umarım. Şöyle hatta <laughs> bağım-, bağımsızlığını ga-, e, garanti edelim. Neredeydi abi o? Neredeydi harbiden ya? Bağımsızlık ilan et değildi. Bağımsızlığını garanti etmekti. Bize bağımsızlık ilan ettirelim bakalım. Ha, güzel, kabul edildi. Evet, bağımsızlığını Kırgızistan'ın Kırgızistan'ın da bağımsızlığını kabul et, şey ettirelim bakalım. Güzel, ikisi de bağımsızlığını kabul etti. Yani artık Çin oraya saldırsa bizi karşısında görecek. Çin'e şu an kafa tutabiliyor muyuz? Evet, kafa tutabiliyoruz. Birazcık çetin harp eyleyebiliriz Çin'le. Ki taraftar değilim abi. Sınırlar arası nasıl eksi bir yeriz abi? Şurada iki, iki dakikalık yürüyüş yani şurası. Evet. Artı kırk üç. Askeri eşim var. Kimle savaştasın lan? Güney Kore mi? Tabii. Aa, Japonya ile savaştasın. Buyur abim. Buyur canım. Sen benim bir faction'a gel. Gelmiyor mu? Tüh. Şunu bir on yapalım. Diğerine nüfus artışına vereceğim. Abi yine neresi kaldı? Hadi ya. Hızlıca edelim bakalım bu tarafa. Ukrayna tarafı kaldı tabii ki. İlişki geliştir abi. İlişki basacağız bununla. Japonya Savaşı'na biz de katılabiliriz bu arada. Komünist arkadaşımıza yardım edelim. Ki bir, bir süre sonra artık komünistlerle de bir savaşımız olur büyük ihtimalle. Eksi on üç artık şu savaşın bitse de hani. Hatta Japonya'ya şöyle savaş da ilan edebilirim de. Gerek duymuyorum ya. Sen nereden Japonya'ya çıkacaksın ben onu da bilmiyorum ki. Neyse. Eksi dokuz. Kim savaş ilan etti lan bize? Yok, kimse etmemiş, güzel. Bir puan nüfus artışına. Artık buralarda ne olur asimile olsun. yüzde seksen yedide kaldınız. Şaka mısınız nesiniz arkadaş ya? Hadi hadi dostum. Hadi, hadi gülüm. Hadi bebeğim hadi. Artı altmış üç oldu abi. seksen değil miydi az önce? Hadi lan. Çok az kaldı. Şu, şu video bit, şu bölüm bitmeden hızlıca halledelim şunu ya. Gel işte. Lan gel. İspanya ve Mısır. Ve İsveç. Biz şimdi şöyle bırakalım abi artık bu şeyi. Bir sonraki bölümde artık bunları hallederiz. İsveç asker eşimi aldı mı? Yok, almadı da. O zaman abi ne yapıyoruz? Bir kez daha deniyoruz. <laughs> Ben savaşta olduğum için eksi iki yüz elli yiyorum. Sıkıntı yok abi. Şöyle oyunumu kaydediyorum. Bir sonraki bölümde Mısır'a bir çıkartma. Ve kimdi lan başka? İspanya ve İsveç'e de savaş ilan edip onlara da kendimize katacağız ve komünist yapacağız arkadaşlar o arkadaşları da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka yerde görüşmek üzere. Şöyle bir daha oyunu kaydedeyim. Evet, bu bölümde Ukrayna, Belarus devlet, Belarus şeylerini aldık. Beyaz Rusya'yı da aldık ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka yerde görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.